İnsan artı insan e, eşittir maymun. O ne lan? Oğlum insan artı insan e, eşittir maymun mu? E, arkadaşlar burada bir cislik var. Bir insanın nesi var? İki insanın maymunu var. Peki bir insanla Babi birleşirse ne olur? Sol tarafta bir tane insan var. Sağ tarafta bir tane Babi var. Oğlum, oğlum ne lan bu? Oğlum goril gibi bir şey oldum. Ana topçuk ben oldum. Çekme lan beni. Sündürüyorsun oğlum beni. Sündürmesi. Anam anam havada kaldım. Havada kaldım. İndirin beni. Tamam, şu anda sakin olmamız lazım. Sanırım bu iki kişilik obby. İki tane insan birleştik. Goril olduk e, ya da maymun olduk, öyle bir şey olduk. Sonuna kadar gitmeye çalışacağız. Oğlum bu nasıl bir oyunmuş lan?
Kolumu çekme.
Kolumu çekme, acıyor. Şimdi aşağıda gördüğünüz gibi iki tane tuş var arkadaşlar. Birisi yukarı doğru çıkartıyor. Şu baştaki olan da hemen tutmaya çalışıyor. <laughs> Oğlum bu nasıl bir oyunmuş lan? Tamam, tutmaya bastığımız zaman gördüğünüz gibi tutuyor. Böyle yukarı bastığımız zaman da havalanıyoruz. Maymunun perti çıktı şu anda ya. Maymun mu goril mi belli değil. Herhalde goril arkadaşlar. Perti çıktı. Ben şimdi bir saniye tutma kardeşim. Şöyle bir havalanmam lazım. Video başlangıcı yapacağım. Oğlum bıraksana. Heh, tamam. Şöyle gidebiliriz artık. Bomboş gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Havalandık. Arkadaşlar sanırım bu oyun çok ilginç. Sonuna kadar gitmeye çalışacağız. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kardeşim sakin ol. Sakin sakin geçeceğiz. Köprüden geçmemiz lazım. Oğlum oyun bu arada çok zor. Gerçekten var ya, bire bastığın zaman takılıyor. Öbürüne bastığım zaman yukarı doğru çıkıyor. Allah'ım ikimiz birden nasıl yapacağız ya bu işi? Tamam oğlum bu tarafa değil, öbür tarafa doğru gitmemiz lazım. Bence güzel ikili olduk. Birbirimize birazcık daha alışırsak sonuna kadar gideriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle basalım. Oğlum dur lan. Allah Allah vallahi kaldık orada. Dur bir saniye. Bırakma. Sakın bırakma. Kazıkların olduğu yerde ben kaldım. Bırakırsa kazıklara gireceğim. Yukarıdan tutalım tutalım. Tutamadım tutamadım. Bir saniye bastım. Tamam tuttum. Kardeşim yukarı doğru çık. Yukarı doğru çık. Oh çok güzel. Tamamdır. Böyle böyle geçeceğiz. Yapacak bir şey yok oğlum. Öbür tarafa doğru niye tuttun lan? Karşıya gitmemiz lazım. Allah geliyorum geliyorum. İnemiyorum aşağıya. İkimiz birden aha uçarak gittik. Oğlum uçarak gitmek daha mantıklı bir şey. <laughs> Tamam arkadaşlar buraya da geçtik. Şu anda var ya ikinci bölüme doğru gidiyoruz herhalde. Bir checkpoint alsaydı çok mutlu olacaktım da. Yapış yapış kardeşim. Heh, tamam. Şimdi kaldır yukarı doğru. O, ilk önce ben kaldıracağım. İlk önce ben kaldırayım. Hop tamamdır. Tut bakalım. Tutsana oğlum. Lan niye tutmuyorsun? Ha gayret oğlum. Ha gayret. Düşmeden tutabileceğiz. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Tuttum. Tamam sen tut. Sen tut. Sen tut. Ben de tuttum. Tamam. Oğlum vallahi çok güzel gidiyoruz lan şu anda. Hışırımız çıktı burada. Hışırımız çıktı ama geçeceğiz bence. Tamam. Sen de sıra. Çok güzel. Şimdi ben geliyorum. Yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Bastım. Allah ters taraftan geçti. Allah açtık. Açtık vallahi açtık. <laughs> Tamam arkadaşlar buraya da geçtik herhalde. Şöyle ilerleyelim. Oğlum checkpoint'imi almam lazım. Dur bir saniye. Dur dur dur. Orada tut tut tut.
Aa, düşüyor kaçı.
Lütfen hazır checkpoint'i görmüşken düşmek istemiyorum. Atladık. Checkpoint mi? Evet arkadaşlar ilk checkpoint'imizi aldık. E şimdi nereye gideceğiz lan? Dur bir saniye. <laughs> Oğlum dur, görünüşe bak ya, çok komik. Allah bir yere uçtuk arkadaşlar. Nereye geldik? Tamamdır. İkinci dünyaya geldik sanırım. Okey tamam, buraya da devam edelim bakalım. Tamam, merdivenlerden çıkmak artık kolay bizim için. Şöyle gidiyoruz, hemen tutuyoruz. Ben çıkıyorum, şöyle tutuyorum. Tutamadım, tamam. Sıra sende kardeşim. Oh çok güzel. Bak öbürleri yapamıyor, biz ama güzel yapıyoruz. Sen ama aşağıyı tutuyorsun. Aşağıyı tutmasan iyi olacaktı. Hah yukarıdan tut. Şöyle beni bırak kardeşim, sal beni. <laughs> Oğlum öbürü ne yapıyor lan? Can çekişiyor orada. Ne yapıyorsunuz siz? Ha gayret, burayı da atlamamız lazım. Tuttun kardeşim, geçtik. Okey süper, ikimiz de geçtik. Tamam şöyle devam edelim arkadaşlar.
Oğlum çok güzel gidiyoruz ya. Şimdi karşıya doğru geçmemiz lazım sanırım. Karşıda bir yeri tutmamız lazım. Oğlum dur bir saniye, sakin ol. Yavaş git, yavaş git oğlum, yavaş git. Tut lan oradan, tut lan. Abo düşüyoruz, düştük. Öldük ya lan. Ana ruhum şad oldu. Kankalar şöyle bir kötü bir şey var. Checkpoint aldığım halde en baştan başladık. Buraya kadar yarım saatte geldik. Onun için tekrardan geçmemiz lazım. Buradan düşmek istemiyorum kardeşim. Lütfen düşme. Lütfen düşme. Ta başa dönmek istemiyorum ya. <laughs> Anam çok güzel. Tamam şimdi daha iyi geldik arkadaşlar. En azından alıştık birazcık. Şöyle tut kardeşim. Tut tut. Çok güzel. Şimdi benim elime atmam lazım. Oğlum şu öndekine çarpıp duruyoruz. Kardeşim bir gider misin ya? Bir ipte iki goril oynamaz. Tek goril oynar. Lütfen bak üstümüzden geçiyor. Üstümüzden geçiyor. Ondan önce gitmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle tutalım. Çok güzel. Bir tane daha fırlat bakalım. Abi yavaş gitmem lazım. Yavaş gitmem lazım. Tamam. Oğlum bıraktığımız andan aşağı var ya, suya düşeceğiz. Onun için çok korkuyorum. Bırakmak istemiyorum. Şöyle geçelim. Tamam. Aha uzaktan tuttum. Vallahi uzaktan tuttum. Oğlum çok güzel gidiyoruz. Maşallah maşallah bize. Tamamdır. Çok güzel. Oğlum adamlar bizden önce gitti ya. Ben onları geçecektim. Neyse sorun değil. Biz şuraya geçelim. Başka bir şey istemiyorum. Şurada da tutalım. Tuttuk. Düşmeyelim. Kardeşim yavaş lütfen, yavaş lütfen. <laughs> Tutsana oğlum, tutsana, düşeceğim. Düşeceğim. Oğlum tut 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 tut. Aa, çok gergin çok gergin. Atladık. Vallahi atladık arkadaşlar. Şurada da tuttuk. Ha tamamdır. Buraya da geçtik. Çok güzel. Oğlum gittikçe zorlaşmaya başlıyor lan bu oyun vallahi. Sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Aşağı düşme. Sakın aşağı düşme. Ha, tutmamız lazım oradan. Hayır adamla konuşamıyorum bile ya. Bak bak orayı tutuyor, öbür tarafa bırakıyor. Ee, kardeşim bir saniye, benim yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkamıyorum. Ha çıktım çıktım çıktım, yetişemiyorum ki. Yanlış yerden tutmuş. Tamam çok güzel. Bir saniye bırakma. Sakın bırakma. Karşı tarafa doğru gitmemiz lazım. Allah tamam, yukarıdan tuttum. <laughs> Oğlum arada kaldık ya. Biz yukarı mı çıkacağız, ileri mi gideceğiz, ne yapacağımızı da bilmiyorum. Şöyle kolumu bir uzatayım ileriye doğru. Tuttum mu? Tutamadım. Tamam ben tutamadım. Sen bırakma. Sen bırakma. Sen neden bıraktın ya? <laughs> Anam öldük ya. Dur bir saniye, revi dediğimiz zaman otuz dokuz Robux. Arkadaşlar verilir mi? Bence verilir. Baştan dönemem valla. Şöyle okey diyelim. Benim sayemde yine oraya gidecek çocuk. Allah nereye geldik? Oo hem de o bölümü geçmiş şekilde geldik herhalde. Tamam arkadaşlar checkpoint aldık. Şöyle ilerleyelim. Orada yine pompişler var. Bizi fırlatacaklar sanırım. Sağdan mı gitsek soldan mı? Ben sağa gidiyorum, çocuk sola gidiyor. Oğlum çekmesene lan beni. Lan ben öbür tarafa gidecektim. Wow. Nereye geldik? Değişik bir yere geldik arkadaşlar. Tamam bu bölümle devam edelim. Şimdi yukarıdan topçuklar düşüyor. Onlardan kaçmamız lazım. Kartopu mu lan onlar? Oha bu mevsimde ne kartopuymuş. Şöyle gidelim. Tutsana oğlum. Oha su olduğu için tutamıyorum. Oğlum sudan dolayı tutamıyorum ya. Buradan dikkatli geçmemiz lazım. Su borularını bekleyelim kardeşim. Bir saniye tutamıyoruz tutamıyoruz. Bekle. Hah şimdi beni itekle. Şimdi beni itekle. Gidemiyorum. Topçuk geldi kafama. Hop tut kardeşim tut kardeşim. Su gelirse aşağı doğru düşürür bizi. Aşağı doğru düşürdü. Gördüğünüz gibi düşürdü. Oğlum burası neymiş lan böyle? Yuh buraya geçecek var ya efsane olur ama bir türlü tutamıyoruz. Tamam sorun değil. En azından olayı çözdük. Şöyle beni bir sal beni bir sal. Ben bir yukarıdan tutayım. Tamam sen de yukarıdan tut. Hızlı tutman lazım. Oğlum su gelecek ya. Hah geçelim. Geçtim geçtim vallahi tuttum. Tamamdır. Şimdi ilk kısmı geçtik arkadaşlar. Bundan sonra düşmememiz lazım. Şu topçuklar falan gelsin kardeşim. Bekle bir. Hah şimdi yukarıda oğlum ters tarafa oğlum ters tarafa niye geldin? Ha yukarı gitmemiz lazım. Arkadaşım bırakma beni. Bırakma beni. Ha yukarıdan tut. Çok güzel. Tamam bekle bekle. Su geldi su geldi su geldi oğlum su geldi, tutamayız oradan. Oradan tutamayız. Ben böyle bekleyeyim arkadaşlar. Ana vallahi kollarım yoruldu. Oo, çarptı çarptı çarptı. Sanırım bu oyunu sonuna kadar bitiren yok arkadaşlar. Biz denemeye çalışacağız ama biz de bitiremeyeceğiz gibi. Şuna bak, goril ne hale geldi lan. Vallahi var ya bacaklar bacaklar. Allah'ım tuttu <laughs> oradan tuttu ya. Su geldi üstümüze. Of tamam. Baştan başlıyoruz. Sakin olarak baştan başlamamız lazım. Şöyle gidelim. Bu sefer çıkacağız ya. Bu sefer çıkmak istiyorum arkadaşlar. Gıcık oldum bu bölüme. Abi çok iyi gittiydik lan. Tutmasaydı var ya çok iyiydi arkadaşlar. Tuttu. Boştan yere tuttu. Bak bizi aşağı düşürdü. Bakalım nasıl geçeceğiz burayı. Bir saatte mi geçeriz artık? on beş dakikada mı geçeriz bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle tut oğlum. Yavaş acele etme ha. Su bittiği zaman hızlı gitmemiz lazım. Hızlı gitmemiz lazım. Tuttum. Sen de at. Sen de at. Sen de at. Tamam çok güzel. Sen de oradan tut. Tamamdır. Su geldi. O zaman bekleyelim burada. Gitme gitme. Beklememiz lazım. Beklememiz lazım evladım. Gidiyorsun daha ya. Tamam bekle bekle bekle. Çok güzel, bir de kolunu kaldırıyor. Tamam şimdi tut. Şimdi tut. Hop çıktık çıktık çıktık. Bir de at bir de at bir de at. Oğlum atsana lan. Tutman lazım. Kaymayalım aşağıya. Tutman lazım. Hoppa attık arkadaşlar. Sanırım dünyanın en gıcık Roblox oyunu ya. Bu neymiş böyle arkadaşlar, gıcık oldum ya. İki kişilik hobilerin böyle olmaması lazım. Şimdi buradan yukarı doğru çıkacağız. Nasıl çıkacağız çok merak ediyorum. Eğer buradan aşağı düşersek vallahi oyunu bitiririm. Gıcık oldum şu anda. Tamam tuttuk. Hemen şöyle yukarı çıkalım. Yukarı doğru çıkacağız herhalde. Arkadaşlar öbür çocuklar da bizle beraber gidiyor. Ha. İkimiz de birbirimizi gaza getirdik. Tamam şimdi öbür tarafa doğru tutmamız lazım. Şöyle uzatalım kolumuzu. Allah kollar var ya feci oldu ya. Bu gece uyuyamam herhalde. Şuradan da tutalım. Tamam bir tane daha atalım. Arkadaşlar buraya geçersek var ya efsane olur. Düşmek istemiyorum. Sakın bak bırakma oğlum. Bizim şu anda önümüzde kimse yok sanırım. Buraya kadar gelemediler bile. Şöyle atlayalım. İki kişi birden gidiyoruz. Birbirimize çarpacağız şimdi. Şuradan tuttum. Tamam boşluk alandan tuttum. Nasıl becerdiysem arkadaşlar. Şimdi yukarı doğru tutmamız lazım. Dur bir saniye geniş açıdan bakayım. Aha tamam çok güzel lan. Bir daha çıkalım. <laughs> Anam bırakma sakın bırakma oğlum. Bekle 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 kardeşim. Tutamıyorum arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Tamam bu sefer tuttum. Şimdi sen atlaman lazım. Atla kardeşim yukarı doğru. Hop geliyorum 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 geliyorum. Tamam çok güzel. Yalnız kaç dakikadır oynuyoruz? İkinci bölüme daha gelemedik arkadaşlar. Şöyle geçelim. Buraya kadar izleyenler de yorumlara yazsın abi buraya kadar izledim diye. Çünkü çok gıcık bir oyun. Ben olsam izlemezdim vallahi. Şöyle geçelim. Tamam şimdi nereye geldik bakayım bir. Boşluk alana geldik. Şöyle bırakmamız lazım. Abi buradan nasıl geçeceğiz biz daha? Aşağı düşmemem lazım. Checkpoint de almadık oğlum. Bir daha başa dönmemem lazım. Şöyle tut kardeşim tut. Çok güzel. Oyunun arkasına bir de öyle bir gıcık müzik koymuşlar ki. Şuna bakın bir dinleyin. Allah'ım bu nasıl bir müzik ya? Vallahi iyice beni strese soktu. Şuradan tutalım. Tamam çok güzel. Kardeşim bir sen tutacaksın bir ben. Ha mükemmel. Şöyle üstüne doğru çıkabilsek efsane olacak da çıkamıyoruz herhalde. Tamam şuradan kollarımla tutayım. Çok yorulduk oğlum. Bu oyunu kim bana önerdi lan? Başka bir şey öğrenseydiniz ya. Vallahi çıkamıyoruz işin içinden. Şuradan geçelim. Karşıda checkpoint'i gördüm. İnşallah rahat bir şekilde gidebiliriz. Şurada tutalım. Tamam son bir tane kaldı kardeşim. Lütfen düşme lütfen düşme. Hop geçtik geçtik geçtik. Vallahi geçtik. Bırak la. Bırak bırak bırak. Oha bıraktı. Arkadaşlar geldik. Aha bir checkpoint de aldık vallahi. Yaklaşık yedi bin iki yüz seksen iki saattir oynuyoruz. İkinci checkpoint'imizi anca aldık. Sağdan mı gitsek soldan mı gitsek? Lan bu sefer benim dediğim olsun lan. Soldan gidelim. Oğlum çekme lan beni öbür tarafa. Bak yine sağ taraftan çekti ya. Nereye geldik? Ben kesin var ya biliyorum ya. Kesin zor bir yere getirdin değil mi beni? Oynamıyorum lan ben bu sefer. Sen oyna. Gitsene ne oldu? Kalkmaya mı çalışıyorsun?
Oğlum tipine bak ya, çok komik yapmışlar gorili. Tamam okey arkadaşlar, bakalım burası çok tehlikeli diyor. Buradan geçebileceğiz mi? Ben var ya hiç sanmıyorum. Aşağıda da timsahlar var. Timsahlara yeme olacağız büyük ihtimal. Gidemiyoruz. Gide yazdık. Gidilmiyor. Oğlum neden gidilmiyor? Tamam şöyle tutalım. Tamam iki elimizle tuttuk arkadaşlar. Bacaklarımızı kaldırdık. Öbür çocuklar gitti mi lan? Yok, aşağı düştü herhalde onlar. Arkadaşlar valla onlarla beraber gidiyorduk. Onlar da aşağı düştü. Biz de büyük ihtimal geçemeyeceğiz abi ya. Çok gıcık oldum ya oyuna. Ağaca niye takılıyorsun ki? Öbür taraftan tutmamız lazım. Kardeşim öbür taraftan tutar mısın? <laughs> Anam tutamıyoruz ya. Valla orada kaldık, tutamıyoruz. Oğlum bıraksan aşağı düşeceğiz. Bırakmasan tutamıyoruz. Ne yapacağız ki? Öbür tarafa nasıl geçeceğiz? Tamam şöyle yapalım. Araya sıkıştık. Oğlum araya sıkıştık. Allah dur lan dur dur. Tut oğlum tut, aşağı düştük. Ana düştük arkadaşlar. Ölmedik de. Ne oldu? E aşağıda mı kaldık? Arkadaşlar bir şeyler oldu. Bir saniye lan, timsahın üstünde mi? Oha nereden tutmuşuz lan? Oğlum son anda bir yerden tutmuşum ben can havliyle. <laughs> Tamam arkadaşlar çok güzel oldu bu. Okey şuradan yan yan geçsek nasıl olur? Bence olur. Tamam kardeşim bak, bırakmadan yan yan geçmemiz lazım. Tamam mı? Sakın bırakayım da. Oğlum bırakma sana lan. Ne güzel tutmuştum ya. Neyse artık yeter. Son kez deneyeceğim arkadaşlar. Son kez denediğimizde de eğer geçemezsek bu oyunu bitireceğim. Bu neymiş lan? Gıcık oldum vallahi oyun. Hakikaten dünyanın en gıcık oyunu. Şöyle tutma tutma çalışmıyor. Bu sefer de tutma çalışmıyor arkadaşlar. Bakayım bir burada kaldık. Öf. Tamam derin bir nefes alıyorum. Sakin oluyorum. Tutabiliyor muyum bakayım mı? Tutamıyorum. Yok, derin nefes alsam da bir türlü tutamıyorum arkadaşlar. Abi kafayı yiyeceğim onun için. Yok kardeşim sen oyna ya. Ben sanırım ömrüm boyunca bir daha bu oyuna girmem diye düşünüyorum arkadaşlar. Hah burada kaldım. Sen de orada kal kardeşim. <laughs> Oradan tutmuş beni tutuyor. Tamam arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Dünyanın en gıcık Roblox oyununu oynadık. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.